Hepinize merhaba dostlar. Bu da Kaçırma kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe bilmem hangi takımla yine köy
Ludogorets.
Ludogorets iyi bir takım.
takımında bilmiyorum ama.
Adamlara muamele yapma. İyi bir takım.
Abicim vallahi bilmiyorum.
İsmini söyle abi.
Takip edemiyorum artık ya.
Geçen hafta 7 tane yemiş olabilirler.
Hangi takım?
Ludogorets iyi takımdı eskiden.
Ludogorets.
<laughs> Sanki bana 20 yıldır o takımı takip ediyor.
Ludogorets.
Abi iddia oynayanların hepsi bilir ha Ludogorets'i.
Valla ben de biliyorum.
Ben oynamıyorum abicim. Öyle şeylere de bulaşmanızı tavsiye etmiyorum. Neyse maça başlamadan Aykut ne düşünüyorsun maç hakkında?
Bulaş kardeşim. Bence bu maç Fenerbahçe yener mi yener. Ama nasıl yener tartışılır. Zajc oynuyor. İşte Fener ilk 11'i dışında herhangi bir futbolcusu oynadığı zaman amatör takım gibi oynuyor.
Evet.
Hatırlıyor musun dayı?
Katılıyorum. Ama ben Tadic'e güveniyorum.
Sen biraz
Fenerbahçe bu maçı alacak.
Ay Tadic oynuyor ama Tadic'in bir asisti var. Bir tane ama fazla değil.
Çok kaliteli topçu gerçekten.
Sen de aynı fikirdesin herhalde.
Fenerbahçe bu maçı alır. Tamam, orta saha kötü.
Alır ama nasıl alır? 3-1 falan, anladın mı?
Orta saha kötü şey de bunun farkında olduğu için hemen Fred'i ilk 11'de oynatmış. Fenerbahçe bu maçı alır 2-0.
Ben ilk baş Szymański oynar diye bir evle Szymański oynamayınca biraz tuhafıma
2-1 alır bu maçı.
Ben de öyle.
gitti.
Evet arkadaşlar, bir de kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.
Fenerbahçelerden 2000 like bekliyoruz.
Gelir mi o kadar? Gelir gelir.
Sen kimsin oğlum? Ben söyleyeceğim bunu.
Kardeşim Türkiye'nin maçı bu.
Lan
Lan o zaman biz gerek Ludogorets'i kuruyor. Lan oğlum bak böyle şeyler söylüyorum var ya sana vuracağım ha bir tane.
Söyle o zaman. Söyle o zaman. Bize bırakma.
Ben burada Fenerliyim
Söyle o zaman Yunus.
Oğlum bir dakika bir dakika.
kardeşim.
Hayır onu demeye çalışıyorum.
Allah Allah. Lan başlarım lan bir.
<laughs>
Söyle.
Arkadaşlar şaka yapıyoruz. Bugün Avrupa maçı olduğu için tabii ki benle
Şimdi dikkat ettiniz mi bilmiyorum
Ülke
Tayyip bir şey
ama.
puanı abi. Ülke puanı kasıyoruz biz burada.
konuşuyor şurada. Ülke puanı için tabii ki Fenerbahçe'yi destekliyoruz.
Fenerliyiz. Aynen öyle.
Bu videoya Galatasaraylısı olsun, Karacabey Sporlusu olsun,
Beşiktaşlısı olsun.
Amed Spor olsun, Beşiktaş, Trabzon, hepiniz like atın arkadaşlar. Çünkü bu Türkiye'nin maçı.
Tebrik ederim kardeşim benim.
Sağ ol kardeşim, çok iyi bir sömürüsü yaptım var ya.
Neyse.
Like attılar buna.
Fenerbahçe'nin maçı var. Ondan çok biz konuşuyoruz. Neyse arkadaşlar, bir maçımıza başlıyoruz.
He ya <laughs> valla.
İyi keyifler.
Ama Osayi mi attı amına koyayım?
Aç ortayı. Vur! Allah be!
Ya tu Allah belanı vermesin be.
Tadic.
Çok kötü oynuyor ha.
Son vuruşu yapamıyor ya.
Abi yani
Pozisyon, net pozisyon bulamadık daha.
Zaten oğlum Tadic'te son vuruş olsa Fener'de ne iş var amına?
Değil mi?
Real Madrid'de olur oğlum o adam. Her şey var o adamda.
Asistler
Ne dayı?
ya ben neyin derdindeyim sen neyin
Sen ne
Abi sen neyin
derdindesin Allah için.
derdin?
derdindesin?
Ya iki tane orta saha var bizde.
Boş.
Miazza Crespo.
Allah boş.
Bence de doğru söylüyor. Hak veriyorum ben.
Çok kötü.
Abicim ya oynatma gerekirse ikisini ya. Birini oynat ya.
40 dakikadır oynuyorlar.
Aynen ikisini oynatma maça 9 kişi başlar. Ben abi.
Ya yok İsmail'i koy. Yani tamam Crespo İsmail olsun ve de ne bileyim Crespo Miazza olsun. Başka bir şekilde yap yani.
Ama
Ama ikisi olmuyor.
İkisi bir arada olmuyor.
Ya şeye döndük ya.
İkisi bir arada olmuyor.
çok harbiden.
Jose de Souza ile Mehmet Topal ikisi olmaz. Vallahi de billahi de aynı şey ya.
Çok tebrik ediyorum sen. Ama Fenerbahçe yarım saat geçti.
Çok doğru söyledim. Tebrik ederim.
Harbi söylüyorum.
40 dakika oldu. 40.
Adamlar daha kötü oynuyor. Daha iyi oynuyor.
Daha iyi oynuyor.
Pardon. Ludogorets'lerden özür diliyorum.
Gel.
Hadi Fred, hakem düştü.
Hakeme bak.
<laughs>
Gel. Koş araya.
Hadi başı. Hadi Batman. Vur. Gol!
Michy attı golü.
Batshuayi.
Michy Batshuayi.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Pardon.
Elim koptu lan. Gel kardeşim benim, kardeşim benim.
Michy Batshuayi attı golü, attı.
Batshuayi gel. Çok şey bir gol.
Oğlum maç benim maçım, kim maçı lan?
Ülke puanı için. Abi ülke puanı, ülke puanı.
Türkiye'nin maçı bu.
Oğlum manyak mısınız, benim üstüme geliyorsunuz?
Ülke puanı.
Ülke puanı.
Baba mal mısın oğlum sen?
Elimi vurdum, çok kötü oldu lan.
İyi oldu.
Abi.
Devre bitmeden gol atması iyi oldu.
Biraz bala bir gol ama değil mi dayı?
Yoksa bu maç sıkıntıya girerdi.
Çak.
Ama sıkıntıya girerdi bu.
<laughs> Oğlum ülke
Ya
Kontrol edemiyorum. Edemiyorum.
Desene oğlum.
Rabbim sen bana sabır ver. Ya kimlerin eline düştük ya?
Ülke puanı kasıyor burada. Fener benim umurumda değil ki.
ama biraz bal gol ha. Bak bak.
Sen nasıl bir oyuncusun be?
Hadi bakalım.
Oğlum adam aldı topu bak bu şey,
Konuşamadım.
ondan sonra
Hakem de yere düştü.
şans yani.
Hakem bile pozisyon içinde var.
Hakeme faul var. İsmail Hoca abimsin, Szymański, Dzeko, Meko'yu sok da biz zevk alak. Bu ne abi ya?
Hakikat ya.
Doğru söylüyor. Arkadaşlar bir de bir şey
Vallahi abi sonra video izlenmiyor.
He abi.
söyleyeceğim ya. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Aynen arkadaşlar, lütfen kanalımıza like atın.
Evet, kanal dilencisi de dilendi şimdi.
Abi ne yapayım abi?
<laughs>
Millet izliyor ama abone olmayı unutuyor.
Ona söz.
Alt köşede solda, sağda.
Ona söz, millet abone olmasın mı?
Sağda.
Abi ben bütün Fenerbahçe taraftarı.
İnşallah Fenerbahçe yenilir o zaman. Ha.
Öyle deme, öyle deme.
O zaman böyle hadi.
Öyle deme, öyle deme.
Haydi.
Ülke puanı kasıyor burada.
Linç yorumlara yaz.
Burada ülke puanı kasıyor.
Haydi. Dilenci de lütfen gelsin.
Kaybol!
Efendim.
Derken bana ülke puanı kasıyor burada. Bir şey desene lan.
Abi adam dilenci diyor oğlum sana.
Oğlum sen ne yapacağım bir adamsın ya.
Ben yediremem oğlum. Ben seni burada korurum amına koyayım.
Abi dilenci falan değil. Ben şu an burada Türkiye'liyim.
Kimse el ayağı durmuyor ya.
Ülke puanı kasıyoruz.
Abi çok kötü.
Evet dostlar, ikinci yarıda tekrardan beraberiz. Fenerbahçe'mizin 1-0'lık üstünlüğüyle ilk yarı bitirdik. İkinci yarı yapacağız. Ne düşünüyorsunuz lan?
Ay çok yorgunum Yunus'la. Devre arası çok güreştik arkadaşlar.
Biraz boğuştuk.
Aynen. Bence Fenerbahçe bu maçı 2-0 veya 2-1 alır çok.
Onu ben videonun başında söylemiştim zaten.
Konuş konuş.
2-0, 2-1 alır.
Tam 3-1 o zaman, ben 3-1 diyorum arkadaşlar. 2.5 üst varınızı yoğunuzu basın diyorum. Canlıdan girin.
Ben 4-0 diyorum. Sen?
Oğlum her maçta 4-0 diyor ya.
3-0'lık maç değil bu ama.
4-0 diyor.
4-0 dedim.
4-0.
Aynen.
Allah belanı versin.
İzle bak gör.
Bokunu çıkarma oğlum ya.
Allah belanı versin.
Bokunu çıkarma Yunus ya. 1-0 maçı zor oynuyor.
Oğlum bir dakika.
Kötü oynuyor.
Vallahi bak ben çıldırdım.
Ne oluyor lan?
Ben <laughs>
Kötü oynuyor. Kötü oynuyor. Kötü oynuyor.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Çok iyi lan.
çok güzel.
Çok iyi pas valla.
Ver içeri. Vur.
Bu Allah bela.
Vur.
Gol! Michy Batshuayi kaçırdı.
Attın yine.
Zaten attı.
Biraz
Zaten oğlum ne Batshuayi'si?
Oğlum kaçırdı dedi oğlum adam.
kaçırdı dedim oğlum sen.
Oğlum attı dedi sandım
Adam kaçırdı dedi oğlum ya.
Oğlum sen mal mısın?
valla.
Sen iyice rahatsız oldun ha Yunus.
Sen...
Abiciğim bak.
Abi yine iyisin abi bizi sayemizde ha.
Durun oğlum. Fenerbahçe ikinci attı çok şükür ya. Anasını satayım yani şu kadroyla bir bok yapamayacak diye korktum.
Ha.
Tadic farkı.
Abi sen ama
Ben demiştim Tadic farkı. Tadic varsa sıkıntı yok abi. Adam çok iyi topu çevirdi.
abi ya. Çok iyi topçu.
Çok iyi topçu.
İyi oldu iyi ya.
Zayt'ın şutu gol.
Bu sene Galatasaray ile Fenerbahçe ülke puanını iyi kasar ya.
Abicim ben
Evet.
Beşiktaş'tan pek bir umudum yok ama.
Fenerbahçe yapar.
Beşiktaş'a da başarılar arkadaşlar. İnşallah Beşiktaş da bugün yener.
Evet, Bodo Glimt karşısında.
Ben
Ama bu maç arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Neyse maçımıza devam edelim.
2-2 de bitebilir ha.
yok be, o kadar da değil. Daha bak oyuncu da geliyor
Adamlar kardeş sana bir şey söyleyeyim mi?
Adamlar iyi geliyor da onlar da son vuruşu
abicim.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi?
yapamıyor.
2-0'lık maç değil arkadaşlar bence. Vallahi Fener çok kötü oynuyor. Ananı satayım adama vurma ha.
Hayır bak Fener zaten kötü oynuyor.
Allah çarpsın.
Ona bir şey demiyorum. Ama yani oyuncu sokacak. Ya belki Ferdi sokacak. Dzeko koyabilir belki.
Alacak şimdi ısındırmaya gönderdi.
Ama tamam da şöyle bir şey var.
Isındırmaya gönderdi.
Sen yedek futbolcuya hiç mi verim alamayacaksın? Misal onu diyorum.
İşte almaya çalışıyor da neye kadar?
İşte alamıyorum işte.
Neyse arkadaşlar maçımıza bir devam edelim.
Alamıyorum.
Siz konuşur sabaha kadar konuşursunuz. Hele bu Yunus hiç susmaz.
Sabaha kadar buradayız.
Yunus hiç susmaz.
Aha. Allah. Aa!
O nasıl bir gol lan? <laughs>
Abi Beko.
Abicim ya Rabbim ya Allah'ım ya Rabbim.
Fener.
Harbiden Fener bu sefer bal gibi gol yedi.
Ya yemin ediyorum.
Bak bal gibi gol atıyordu bu sefer bal gibi gol yedi yani. Şansa gol yedi.
Beko Rovaşeta falan attı herhalde valla.
Yazık oldu, atılmayacak adam attı lan.
Hayır.
Zajc atsaydı Barış itelerlerdi.
He, Zajc atsa en azından döverlerdi onu.
Aynen. Giderdi yani ama Beko atınca
Yani mıncını alır.
Bir şey olmaz canım feda olsun sana. <laughs> Zaytasa hakikaten söverdik.
Fener şimdi. Aynen.
Döverdik.
Beko yani adamların sesi çıkmıyor.
Direkt Zajc böyle yumruk manyağı yapardı.
Olsun abi ben maç başına demiştim. 2-1 demiştim. 2-0 demiştim. Öyle bitecek. Rahat olun.
Ama çok basit gol ya.
Rahat olun.
Dokunmasa kaleye girerdi.
Ya nerede dokunmasa yürü bu top kaleye girer mi Allah için ya?
Ama gerçekten de çok basit ya.
Girerdi tabi lan.
Abi bu gol olur muydu BK dokunmasa?
İrfan'ı avlamış resmen ya. Beko resmen İrfan'ı avlamış.
Allah için Tayyip diyor ki ne bu gol olurmuş BK dokunmaz.
Yok neresi görünüyor?
Abi sekiyordu tam köşeye gidiyordu.
Abi ya.
Yunus valla senin kulağını en sonunda çekerim ha. Sen oyunu sen beni gevezelik yapma oğlum ya.
Ya Tayyip.
Aha aha.
Toplanamıyorum.
<laughs> Atam öpe.
Szymański de kötü ha.
Abi vallahi bak 2-2 olmayacak diye de korkmuyorum ha.
Szymański öne gireli 5 dakika oldu ama.
Abi bak bir farkı her zaman tehlikelidir.
Ben sana ne dedim?
Bir fark.
Bak ben sana ne dedim ama 2-2 olabilir dedim ha.
Ben hayatta böyle şeylerde güveneyim abi.
Abi 2-2 olmaz olmaz.
Olabilir dedik ama olacak diye bir şey demedik.
3-1 olur sonra 4-1 olacak.
İnşallah yener Fener.
İnşallah.
Ama kötü oynuyor. Bu bir gerçek yani.
Abi ya.
En kötü maçı yani bu ha.
Önemli olan kötü zamanda kazanmak.
Abi çok sıkıcı değil mi? Vallahi Fener böyle oynaması benim tuhafıma gitti ya.
Valla benim uykum geldi, ben yatıyordum, siz beni kaldırdınız.
Akıllı lan.
Helal.
Aferin lan, ara oyna.
Ver lan sol.
At pası. Çok iyi.
O çok iyi pas, çok iyi pas, çok iyi pas. Yemin ederim çok iyi pas.
Vur. Üf, ne yatırdı lan?
Vur. Allah kahretsin.
Ya yeter artık böyle artık.
Ya Allah belanı vermesin ya.
Ver lan bir daha ver.
Ver Szymański vur. Gol!
Oğlum çok.
Attı 3 oldu 3.
Kim attı? Zajc attı. Oğlum adam o kadar küfür ettik, adam gol attı lan.
En son Szymański atarsa bir dakika en son Szymański.
Adam gol attı oğlum, adam o kadar küfür ettik, adam gol attı. Gol attı.
Oğlum dur lan.
Adam o kadar küfür ettik, adam gol attı. Bu da Kerem gibiymiş ha.
He.
Oğlum bu atmadı Szymański attırdı lan.
Tamam küfür edeceğim. Böyle adamlara küfür edeceğim. Doğru söylüyorum.
Bu atmadı Szymański attırdı oğlum.
Tamam.
Sen bana ne demiştin?
Szymański gol atamaz dedim. E attı mı ama Szymański mi attı?
Hayır o değil Szymański bu maçta da gol atarsa ya da attırırsa
He. Öyle bir şey demedim. Şimdi element uydurma bir taraftan. Allah çarpsın öyle bir
Atarsa diyor.
abi vallahi bu gol
şey demedim.
Atarsa diyor.
senin Szymański'nin yazarım yazacağım.
Szymański'ye yazarım. Ama Szymański şey de Zajc da güzel vurdu hadi hakkını vermek
Al!
Abi o zaman Zajc orada olmasın nasıl gol olacak bu?
lazım.
Ama Zajc'a iyi sövdük.
He, iyi de gol attı ha.
Burada anasına bacısına sövdü.
İkinci Valencia faciası yaşıyoruz.
Zajc 2 gol atmasa maç 1-1.
O zaman
Onlar da yapmasa 1-0.
Beko'yu hiç oynatmasa 10 kişi kalsak 3-0.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Böyle mantık mı olur?
Fazla mantığını sikeyim seni.
Muhtemelen maç 3-1 bitecek.
Arkadaşlar maç 3-1 bittiğine bakmayın. Ciddi söylüyorum.
Ama iyi yatırmış.
İlk defa Fenerbahçe'nin bu kadar kötü oynadığını gördüm ha.
Aykut. Yani iki adamı birden yatırıyor ha.
Ama bak Fener hatta İsmail Hoca
Abi. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok temiz ya.
Zajc'ın golü de çok iyi ama.
Köşeye vuruyor abi.
Ciddi söylüyorum. Zajc'ın golü çok temiz.
ben bu golü niye şeye sayarım. Szymański'ye sayarım.
Abi Zajc'ın golü de Zajc'ın şutu çok iyi ha.
Köşeye vurmuş abi. Çok iyi vurmuş.
Sen Szymański işi yapıyorsun da
Doğru söylüyor.
Abi tamam Szymański şey yaptı da.
Gol. Tamam ben ortaya bulayım mı?
ama şey
%50 Szymański'nin %50 Zajc'ın abi.
aynen. Ay Szymański de çok iyi çalımlar attı. Cengiz Ünder'in pası Szymański iyiydi.
Aynen.
Szymański bir daha çalım attı. Zajc'a verdi, gol oldu. Yani sanki golü Zajc atmamış gibi muamele yapıyor Yunus burada. Ayıp.
Çok ayıp.
Öyle bir şey demedim ki.
Aynısı söylüyor. Aynı şey.
Kim?
Siz yürüyüş esnasında.
Yo.
Mesela o tip haberler okuduk. Bu da mesela
Artı 4 verdi bu arada maçın bitmek üzere.
Öyle bir şey demedim ki. Öyle bir şey yok ki.
Aynen.
Bitti.
Bitti.
Maç bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Fenerbahçe lütfen, Fenerbahçe lütfen. Lütfen.
Lütfen canım.
Ya.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Fenerbahçe'mizin 3-1'lik galibiyetiyle adım mağlubiyeti dedim ya.
<laughs> Allah dedirtti, Allah dedirtti, Allah dedirtti.
Galibiyetiyle maçı bitiriyoruz. Evet Aykut, Tayyip.
Ben biliyordum Fenerbahçe yeneceğini. Tadic farkıyla 2-1 3-1 yendi. Zajc bugün oyun olarak iyi oynamadı ama gol olarak iyi oynadı.
Aynen. Ben de Fenerbahçe'nin çok iyi oynadığını düşünmüyorum. İyi de oynadığını düşünmüyorum. Kendi evinde güzel galibiyet ama şey yoktu.
Seyircinin desteğiyle. Seyirci de bugün çok iyiydi.
Arkadaşlar bir şey eksik yani bir şey.
O ruh gelmedi ya.
Tat.
Ne? <laughs>
Dzeko'yu görmedim bugün Dzeko.
Anladın sen.
Dzeko'yu görmedim lan.
Fenerbahçe kazandı arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Avrupa'da hiçbir Türk kulübümüz yenilmez inşallah.
Sihirli sözlüğü söyle.
<laughs> He arkadaşlar bu arada kanalımıza like ve abone olursanız çok seviniriz.
Sihirli sözlük. Lütfen unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Beşiktaş'a da başarılar diliyoruz.
Videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Oo.
Oğlum bir kere insan gibi dur.